Amış amına koyayım ya. Ben böyle oluyor, özür dilerim. Selamünaleyküm, bugün sizlerle beraber az önce göreceksiniz ne oynadığımızı. Birisi var burada da. Şöyle.
Merhaba.
Ee, bilgisayardan ses geliyor olabilir. Vantilatör de çalışıyor. Bu odada klima olmadığı için. Ee, bu arada e, şöyle bir şey göstereyim.
Arkadaşlar
Yani kamera geçiremiyorum. Şöyle bilgisayardan şöyle bir kanalımızın şeyini yaptım. Öyle dursun dedim. İsmimi değiştirdim. Dalga geçen olursa olsun hiç umurumda değil.
Arkadaşlar bu arada kanalımız, ben Ahan kanalına geçiyorum. Birlikte yapıyoruz. Yani artık birlikte videolar başlayabilir.
İsmi değiştireceğim zaten. Değiştireyim istiyorsanız bekleyin. Yani ya da profili buradan yapacağım. İsmi buradan yapacağım. Çünkü profil profil bundan ol bilgisayardan almıyorum. Ee, at da bu tabletten olmuyor. Anlamadım neyse. Şu girerse inşallah, bekleyin. Girdi. Tabletim niyeyse bu sıralar kasmaya başladı. Ben de anlamadım. Şu Edgar'ı değiştireceğim.
Arkadaşlar bu arada uzun süredir Çanakkale'deydim. O yüzden videoya gelemedik.
Evet. Hiç gelmedi bu. İki haftadan mı beri yok. on seviye yaptım bu arada Sprout'u.
Bu arada ama ben seni diye açarım ha bugün.
Hello.
iki bin sekiz yüz doksan, iki bin dokuz yüz yirmi, doksan.
iki bin.
Yani bir sekiz yüz var.
Evet. Gireceğim artık. Herkes seni bekliyor.
Ha neyse.
Ha. Ananı yanlış şeye girdik. Savaş topuna.
Neyse abi. Tamam.
beşe beş var mı lan yoksa? Dur, beşe beş futbol varsa biz onunla çok manyak oynarız.
Ay ben bir Frank, arkadaşlar ben bir Frank'i aldım ama yargı dağıttım.
Ben de bir Squeak'i aldım var ya, yargının yargısını da.
Yavaş hayır.
Ya ama en sevmediğim karakter. Aa! Hiç sevmiyorum bu karakteri arkadaşlar ya.
Öldüm. Bu arada daha fazla video görmek istiyorsanız
on like bekliyorum.
on beş like bekliyorum.
Hadi Yağız'ın şerefine de beş like daha ne oluyor mu ya? Ya bu Sprout'un atış e, tutturması çok şey. Öldürdüm ama. Dur atmayın lan golü. Şunları bir şey yapacağım, bekle. Salağı oradan çıkartmayacağım.
Dur artık.
Hayır, yaptığıma bak. <laughs>
Dur artık.
Ben yaptım bunu.
Açılmıyor lan.
<laughs> Kendi golümüzü kapattım mal gibi.
Açamıyorum.
Yapmak istemiştim. Ben çok yapmak istedim bunu.
Bro.
Bu arada video inşallah yarıda kesilmez. Herkes sövüp sövüp sayıyor. Haklılar çünkü. Ben de niye niye gidiyor ben de anlamıyorum. Bir bakmışım dün video çekecektim. Bugün mesela video yayınlanırdı. Bir baktım video kesilmiş. Yine anlamam yine anlamam.
Bu arada efsane gidiyorum ben.
Ben şu sesi kısacağım yani, çok ses var.
Ben efsane gidiyorum.
Attım. Attım. Bu arada şu an çok ses olabilir, bir dakika. Bunu ayarlardan kısacağım.
Oğlum bu ne yapıyor lan?
<laughs> Sprout'a alışmadığım için artık her yere süper özellik atıyorum. Lan bir de on sekiz olsa bana. <laughs> on yedide kaldım.
Keşke canlı yayın kurabilsek de kuramıyorum.
Canlı yayın kurarız kurmasına da benim... Bu arada bilgisayardan video çekmeye başlayacağım. O siktir gizemli.
Oha lan.
<laughs> Videoda karakter mi geliyor?
Bana destansı geldi ağlay.
Aynen. Aynen aynen. Geliyor.
Sana ne çıktı?
Ayarlardan şu sesi çıkayım. Emoji çıktı.
Bana da çıktı. Bu arada bugün dokuz yüz olma şansı var Icardi hesabının sekiz bin sekiz yüz seksen.
Aynen, dur bakayım. Hesaba bakayım. Bu annemin telefonundaki hesap bu arada. Kendisinin hesabı değil.
Tabletim kırıldığı için arkadaşlar başka çarem yok ama
Tableti kırıldı. sekiz bin sekiz yüz seksen bir oynayabilirsek yaparız. Kulübe girmeyeyim. Özel şeyler var kulüpte.
arkadaşlar yani ya şey, şey yani çok güzel bir kulüp.
Sus. Sus. Aynen aynen.
Gelmek istiyorsanız adını söyleyebilirim.
Hayır. Ee, bekle ben bu kulübü şey yapacağım. Bekleyeyim.
Boya savaşı oynayak mı?
Oldu. Ha başlamış. Şey e, kulübe küçük değişiklikler yaptık biz. <laughs>
Yani biraz her illa yani hayrı olmanız lazım, onu söyleyeyim. <laughs> Yani benim kupam bile o kadar değil. Neden? Çünkü abuk subuk kişiler giriyor abi ya.
Boş ver.
Biliyorum.
Boya savaşı oynuyoruz bu arada. Karakterimi değiştirmeyeceğim.
Demin Eagle beşi izliyorduk işte, ben random mandom atıyorum.
<laughs> Dur lan, şu an kaç o?
Bakak.
Bakayım olmuş mu? Olamamış.
Kaç?
Hala dört yüzlerde.
Yani adam bir yedi yüze çıkıyor bir anlamadım.
üç yüze çıkıyor, random attık. Neyse başlayalım.
Hatta beni gördü, benim filmi de attı ama neyse.
Evet.
Allah'tan kanalımıza bakma.
Biraz da bu gözüksün. En rahat bu şey. Şekle bakın.
<laughs> Dur lan yanına arkana geçeyim ben. Kameraya gözüküyor.
Aynen, dur şöyle.
Azıcık geç lan, kay lan şuraya.
Kaydım.
Allah bismillah. Daha fazla video için ya, ya, ya bu video yirmi like gelirse canlı yayın açacağız lan. Hadi.
Ne olur mu olabilir. Lan başladı, bende başlamadı lan.
Nasıl lan?
Başladı ha.
Senin.
Bak kastı bak. Dünkü videoda da aynen böyle olmuştu ya. Dünkü videoda aynen böyle olmuştu. O yüzden videoyu çekemedim işte. Bu sefer çekeceğim.
Oğlum bu yengeç kim ya?
Yeni geldi ya Clancy. Ben aslında Clancy'yi alabilirdim ama almak istemedim spot almak için.
Geri zekalı. Sana dedim.
Oğlum yeniliyoruz ha, seksen yedi oldu.
Şunu at ileriye ya.
Bir gel attım onu.
He, at. Oğlum adamlar doksan altı oldu, biz neredeyiz?
yirmi iki. Nasıl lan?
Oğlum yenildik. Boya savaşı işte böyle, hiç sevmiyorum abi. Çok kötü bir mod.
Oysa ben niye neden seçtiysem öyle seçtim.
Çok kasıyor niye ya?
Ya sen niye Sprout'u seçtin yani?
Sen ne yaptın ki sanki, Allah Allah. Gelmiş ba- sanki bana çok güzel oynamış.
Tamam şimdi geliyorum.
Ee, boya savaşını çıkartıyor. Boya savaşı hemen saniyesiyle bitiyor. Tabii ki de hesaplaşma oynayacağız.
Tamam hadi bismillah.
Oo. Anladın sen böyle, pardon bu arada.
Bakayım.
Haritayı anladın mı sen? Anladı.
Yakın savaşçı.
Evet. Ben şeyi seçeceğim. Bekle. E, kimi seçsem?
Bir bir lan. O da yakın lan. İlk geleni aldım.
Değişik ya.
Dur lan tamam değiştir.
Edgar al, Edgar.
Alıyorum. Oğlum altı yüz kupa nasıl oynayayım lan ben bunu?
Benimki de beş yüz kupa, Allah Allah. Bu arada Edgar'ın beş yüz değil.
Hangisi dedim?
Edgar'ın yedi yüz mini yirmi altı rütbe falan. beş yüz doksan dokuz.
altı yüz yaptım.
altı yüz. Salla.
Hala oynuyor.
Şu bir kere oynasın lan. Şu sekiz olsun var ya, şurada taş taklarım ben.
Ne?
Anladı. Anladım.
Ne yapıyorsunuz selam?
Anında güncelleniyor.
Ben azıcık yatıyorum da burada azıcık oyun.
Bir dakika.
Hadi lan.
Güncelledim, hiç kimse olmamış. Tüh.
Evet ne yazık ki.
İsmimle dalga geçin ya. Hırslanıyorum.
Hadi değiş.
Niyeyse. Benim de böyle türlü türlü huyum var. Şu huyumdan kurtulmak istiyorum.
Bu oğlum her hafta adını mı değiştiriyorsun sen? Ben hiç,
Yo, daha yeni değiştirdim ama. altı ayda bir değiştirdim. <laughs>
ben hiç değiştirmemiştim.
Sen çünkü anan Edgar var.
Ben de yaparım.
İşte o yüzden beraber gitmek için şey yaptım. Aha, Daryl gel gel, yeriz seni, gel gel.
Gel gel. Gel. Tablamino. Bak bot lan.
Oha be.
Girek mi çalıyor?
Girsek mi ki? Ben girdim.
Sen gir ayısın lan sen.
Oyu.
Ona.
Edgar gel, yanımda dur.
Gel lan bana gel.
Lan internetim gitti. İnternetim gitti. Hayır. İnternetim gitti yani, geldi geldi.
Sakin ol.
Allah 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 Allah. Öldüm. Oha!
Nasıl lan?
Oha!
Adam adam sıfır etti bizi aldı lan.
Kaç eksi yedik? Eksi beş.
Eksi beş.
Neyse. Telafisi geliyor.
Tekrar oyna.
Tekrar oynama.
Senin.
Bot muyuz biz de tekrar oynayacağız.
Ben vallahi oynuyorum. Çok kupa kasmak için
Şöyle göstereyim.
Yatıyorum ben burada.
Ya sanki şu an canlı yayın çekiyormuş gibi ya. Çekebilir miyim acaba? Dur ben basmamış.
Çeksen güzel olur ha. Ama az kişi gelir. Bir gün saatini veririm. Mesela diğer videoda ben geldiğimde saatini veririz. O gün herkes gelir.
Arkadaşlar bu video on like.
on like gelirse gerçekten çekeceğim. Saat belirlemiyorum ama. Çünkü ben bir saat belirlediğim zaman işim falan çıkıyor.
Saat belirlemezsen
Annem onu yap diyor, bunu yap diyor. Birisi falan geliyor. O yüzden zaten bugün saat altıda da özel birisi geliyor. Özel bir ders al- almışım. Ondan gelecek saat altıda. O yüzden.
Benim telefonum mu? Çok ısınmasın ha.
Evet.
ısınmasın ısınmasın.
He.
Of annem of. Her şeyi ısınmamış zannediyor ya. Sanki hiçbir tablet, hiçbir şey ısınmıyor ya.
Arkadaşlar bir gün bir bunun ablasının tabletini
Yok arkadaş, her tablet ısınıyor. Biz de iyilik yapmak için soğuttuk.
kalsın oğlum.
Oynamadık. Abla tabletim bayağı ısınmıştı. Şey dedik. Ama şu an benim tabletim yanıyor. Yani bir şey bir şey diyor mu amına? Bir şey demiyor.
Ulan bana var bana.
Zaten internetimiz zaten bok gibi. Allah Allah. Hareket ettiğim an bitiyor ama. Bu ne?
Ben karakter değiştireyim.
Ya karakterle alakası yok ki ama.
Yüksek.
İnternet mis gibi çekiyor amına koyayım. Baksana beş yıldız bilmem ne. Anlamadım gitti ya.
Ben güzel bir karakter seçeyim.
Baksana bir savaşçıya basıyorum. beş saniye sonra cevap geliyor. En düşük karakterimi seçeceğim inatla. Kit'i seçtim.
İyi, ben ben Kit'i seçtim ya. Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum şunu şuraya.
<laughs> Nasıl da korkuyor.
O ne lan? Hıyar kesilen yere takılmış.
Oo.
Oğlum bir git lan.
<laughs> Bu da bilgisayar açmak için bu arada.
Burada.
Anca açılıyor bunun. Açılma tuşu kırıldı.
Önce de bu.
Demire bağlayıp yapıyoruz.
Koş. Koşsana.
Oğlum kasıyor ya.
Ha pardon. Ben nereye kalsam o oynamaya çalışıyor.
Bende öyle bir kasıyor ki şu an. İlk defa böyle kasarak oyun oynuyorum.
Oyna oyna.
Bak yine. Ya bu karakterden vallahi çok gıcık kapıyorum ya.
Gel lan. Aa vurdum valla.
Oh, ben de olsa patlamıştı ya.
Lan yardım.
Has siktir. Kaç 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 kaç. Bak nasıl kovalıyor şerefsiz, gıcık kapıyorum şunlardan ya.
Ben öldüm.
Tipi de gıcık, atlayışı da gıcık, ölmüyorlar, donduruyorlar. Dynamite.
Bu ne lan? Dur lan ben bunu.
Beleşlik gördüm. İki tane beleşlik gördüm.
Gel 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 gel.
Beleş yük aldım iki tane fazla.
Çalıya gidelim mi? Aha oha lan.
Oğlum şunlar kim ya? Oha sekiz yüz.
Ey. Ebe. Atayım lan ultimi.
Atma dur beraber ananı. Dur benim şu ultimi doldurayım öyle atarız. Şu ultimi doldurayım. Ananı. Hayır.
Ay, ben kaçtım.
Şerefsiz.
Kaç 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 kaç.
Şerefsiz. Oo gaza öldü salak. Gaz, salak gaza öldü.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Salak gaza öldü.
Jeki, Jeki öldüm.
Gaza öldü.
Jeki öldüm lan.
Gaza öldü. Boş yapma.
Bak oğlum istersen bak Jeki öldüm bak. Tekrar öldüm.
Ağlıyor. Şu adam. Aha açtım. Hani işte böyle.
Oğlum senin bulun yok mu lan? Ha burada.
Var. Nereye geldi amına koyayım? Bak yine kastı ya. Ya bu kadar da kasmazsın. Bir şey almak için böyle bekliyorum yarım saat. Bir dükkana gireyim var ya oyun bitti bak.
Ben de
Ücretsiz bir şey var baktım. Bak şimdi.
ben de girdim şu an bekliyoruz. Ay.
Böyle. Yarım saat bekliyorum.
Ana hiperşarj almış.
Ya bu hiperşarj her zaman var amına koyayım ya. Hiç kimse de almıyor. Hala hiperşarj, hala hiperşarj ya.
Tamam hadi direkt.
Shelly, Shelly ne yapayım ben ya? Ne yapayım ben Shelly'yi ya?
Ben vallahi vallahi dalacağım şu an. Önüme geleni.
Bu arada acılı cips var. Şu
Taş gibi lan.
üç gün oldu.
Yiyin oğlum. Zaten cipsi bir, bir gün bırakınca taşa dönüşüyor.
Hmm.
Aldın hani yiyeceğim.
Öyle yaptım. Ya bak ben oraya gitmedim, öleceğim şimdi. Al.
Gel.
Lan niye gidiyorum bot?
Ben bakıyorum. Gel lan buraya.
Bu oradan vuruyor bak şerefsiz.
Oğlum.
Öldün, öldün.
Ölmedim. Kaç. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Hayır. Aa, ölecek, öleceksin, öleceksin. Sen öleceksin, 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 sen öleceksin.
Ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim, kaçtım kaçtım vallahi kaçtım vallahi kaçtım vallahi kaçtım.
Öleceksin sen.
Vallahi kaçtım. Gel.
Gel gel. Oha. Dedim. Ölecek dedim.
Üç kişi sıkıştırdı, ne yapayım lan?
Öleceksin dedim ama.
Ne yapayım abi üç kişi varken? Seni bir kişi kovalıyor, ben de üç kişi kovalıyorum.
Beni bir ara beş kişi ortaya almışlardı. İkisini halletmiştim. Üçü geri yapmıştım.
Ben sıkıştırma değil.
Sıkıştırma. Pa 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 pa. Öldürdüm.
Ya yüküm oldu bir tane.
İçeri gireyim mi?
Gir.
Bismillah.
Al al. Bir anda zıpladım adama da olmadı.
E ne yapacağım, ben burada sıkıştım.
Bekle, iki, ikinci olarak en, en az ikinci olarak.
Merhaba.
<laughs>
Ben şuradan kaçtım.
Aynen. <laughs>
Ananı s- Vur, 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 vur.
Aha.
Kafasına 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 vur. Yapıştır.
Oğlum nasıl yapıştırayım? Nasıl yapıştırayım Allah?
Yapıştır. Bak ortaya ortaya aç. Çıkış. Ah.
Videomuzun da burada sonuna gelelim. on altıda falan oldu.
Bir maç daha attık lan. Bir maç daha attık.
Sonunda kazandık olsun mu yine?
Hadi lan.
Bekleyin. Şimdi pro olduğum kişiyi alıyorum.
Ben kim aldım?
Şimdi pro oldum deyip de. <laughs>
Oğlum onu niye alıyorsun?
Oyna. Çok hazırım. Elim ısındı.
Leon alayım mı?
Al.
Kim alayım Leon?
Elim ısındı çabuk.
Tamam. Evet.
yedi yüz elli yapmıştım, düştü zaten. Elim çok ısındı. Hadi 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 hadi.
Ha. Ben de ısındım ya.
Oğlum elim şu an otuz beş derece oldu.
Böyle aha aha.
Hadi.
Lan yanıyor anasını.
Kazanacağız. Birinci olmazsam hepsini yiyorum. Hadi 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 bas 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 bas. Elim kameraya gelirse sıkıntı yok. Artık bu maçın sonu heyecanı. Hadi. Deep the Lops diye öleceğim bak. Benim şansım bu. Ananız. Orada birisi var, beni de yaparlar. Birisi var, gidiyorum.
Git abi git.
Alacağım, bekle.
Al kaç.
Aldım. Al zıpla al işte oğlum. Zıplayıp alsaydın ya onu.
Dur geliyor. Aha sıçtı.
Biliyor burada olduğumuzu. Baksana.
Ortaya oğlum, ortaya da gidelim. Ne yapacağım? Bunu
Ben niye zıpladım? Al işte herkes gördü ya. Al şimdi Dynamike de gördü. Hay senin. Of Dynamike of ya, bir de durdu on dondurdu ya. Çok gıcık kapıyorum bundan ya. Vallahi çok gıcık kapıyorum şu karakterden ya.
Hadi.
Çok gıcık kapıyorum şu karakterden ya. Ha dondurup dondurup duruyor şu karakter beni ya. Biliyorum abi, benim şanssızlığım bu. Her gün gelen dizi benim. Bir gün bir günlük tek kaldım diye bugün gelmedi. Benim şansım şanssızlığım bu işte amına koyayım. Al lan şu Dynamike'ı. Al lan şu Dynamike'ı.
Hadi hadi. Tamam vallahi tamam alıyorum hadi.
Al şu Dynamike'ı. Kitle zaten bir bok yapamıyor. Kitle bana verse hemen şu an taş döktürürüm burada.
Tamam sen kit al. Oğlum. Dynamite.
Bu sefer alacağım. Bu sefer alacağım onu. Şu Dynamike'dan çok gıcık kapıyor abi. Bir aldı mı bırakmıyor sizi amına koyayım ya. Donduracak, onu yapacak, zıplayacak, onu yapıyor. Dipten bile adam öldürüyor ya. Nasıl oluyor, nasıl yapıyor? Anlamıyorum ya.
Yani Dynamike hiç beceremiyor.
Kim?
Ben. Dondum.
Ben vallahi
Zaten bir de kasıyor.
ben vallahi ilk başta ilk dördüncü sezonum neydi? Ben bayağı iyi oynuyordum da. Ondan sonra biraz kötü oldu. Ah, iki yük ben almadı abi.
Bak basıyorum, bak basıyorum. Aha takıldı, sıçtık. Takıldı. Kim oynuyor? Ya takıldı. Lan ben basmadım ki. Ya ne oluyor ya? Ya ne oluyor aman. Kendi kendine tablet oynuyor ya. Vallahi söveceğim ya. Vallahi söveceğim ya. Takıldı. Yemin ederim takıldı ya. Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor bu tableti? Cam ekran taktıracağım. Cam ekranı bir çıkarttım tabletin. Bak oynamıyor amına koyayım. Yüksüz Edgar ağaçsız mey meyvesiz ağaca benzer. Bir bok yapamam şu an. Git işte al, bir de internet de gitti. Sıçtık. Tamam bitti. Kaybettik abi, dondu.
Dondu.
Ya ağzına sıçayım senin gibi oyununda, internetinin de. Şu yükleri alayım bari amına. Allah'ım bu kadar niye kasıyor ya? Yine Dynamike. Of Dynamike'lar of. Çok gıcık kapıyorum şu Dynamike'lardan ya. Şu an sıra dört, yenilirsek ağlarım. Git.
Oğlum ne yapıyorsun?
Zar zor gidiyor. Hayır. Oha aynı anda öldük. Of şu internetten sıkıldım. Vallahi şu internetten sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım ya. Edgar'la mis gibi oynuyordum. Anasını satayım. O, o günden sonra Edgar'la oynayamıyorum amına koyayım. Neyden neye düştük bakar mısın ya? elli altıdan otuz bire düştük. Bir de dalga geçiyor ya.
seksen birden yetmiş dokuz.
Ben şu Edgar'ım. Bunun da internet gitmiyor en azından. Bekle.
Hangi karakter?
Selamünaleyküm.
Oynamaya çalışacak bak hadi ya.
Değiştir. Hadi.
Kimle oynayayım?
Şu an herkes benimle dalga geçerse geçsin, hiç umurumda falan değil. Şu an çok sinirlendim. Bir şey seç hadi.
Dur bakayım.
Hadi seç artık. Seç bir şeyi.
Oğlum seçene kadar zaten şey geçtim. Arkadaşlar sanırım bu video çok kötü. <laughs>
Çok kötü olmadı ya.
Bir maç kazanamadık sanırım adı bir maç kazanamadık olur.
<laughs> Kazandık ya oğlum kez.
Ne zaman lan? Kazanmadık kazanamadık ki lan maç.
Kazandık ya oğlum savaş topunu.
Hangi maç? He, savaş topu. Bir savaş topu.
İki kez savaş topu kazandık. İki, ikinci olduk bir kere de.
Sanırım adını adını Hay İnternetin olacak, onu söyleyeyim.
Aynen çok mantıklı.
Hay İnternetin. Evet, üç saate geldik.
Bu sefer sikeceğim herkese. Donmuyor, kasmıyor, mis gibi işte. Sen önümden çık.
Geç.
Dur. Heh tamam.
Arkandan geliyorum.
Gel.
Geldim.
Oğlum sen de kutuları da alsana.
Evet alayım. Ama çöküyor ki oğlum, gidemiyorum daha ileri.
İşte şurada Poco var. Poco'ya da ölmem, o kadar da değil.
Edgar var. Seçtik. Ortada.
Tamam. Edgar'lar orada savaşıyor. Bir ikisini aldım.
Edgar. Alamadık Edgar'ı. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz YouTube?
Sen doğru da bir garanti edeyim şey yapayım. Hayır. Adamlar nasıl kaçtı ya? Elimizden kaçtı adamlar.
Lan on sekiz oğlum. Bu ne abi, tam Edgar'ı alacağım, o geliyor ya.
Oh, sıçtım. Göründüm.
Tam Edgar'ı alacağım, sekiz yükte Edgar geliyor, pardon. Tablet düşürdüm.
Şurada olsunlar. Bir kişiyi daha aldım. Aa, onu bana bırak, onu bana bırak. Sen sık, bu de sık.
Tamam.
üç, iki, bir dal.
Bekle, nerede? Nerede?
Aha oradalar. Sık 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 sık. Oha diye çüş.
Nasıl lan?
Oha.
Oğlum ultimi attım, adam yine öldü.
Ultimi attım, ben de zıpladım. Ver.
Arkadaşlar videonun adı Hay İnterneti.
<laughs> Hay internetin de sizin de hadi like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geri görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Kapatmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.